Hoş geldiniz.
Mutlusun bugün.
Seninle çalıştığım içindir.
Oo, yandık. Öyleyse 5 dakikam var, hemen üstünden geçeyim. Öncelikle şu Serdar.
Serdar problemi yarına hallolmuş olur.
Öyle mi? Güzel. Şebnem'e söyle, Ramiz'in yerini de öğreniversin. Bir de bir şey daha var. Eğir.
Tamam.
Gözün üstünden ayırma. Bugünlerde biraz fazla hoyrat bir hata yapsın istemeyiz, değil mi?
İstemeyiz. Günaydın abi, hoş geldin.
Çocuk varken konuşuyor muyuz gene?
<laughs> Çocuk büyüdü artık. Konuşabiliriz Yusuf.
Fransa'dan arkadaşımız indi bugün.
Güzel.
İlgileniyoruz değil mi? Varsın.
İyi ki de yanımda konuşuyorsunuz. Nece konuştuğunuzu anlamıyorum ki.
Paranın dilinden konuşuyoruz Cengiz. Sen tercüme ediver, benim kaçmam lazım.
Varsın yani.
Aksini söylemedikçe ben her şeyde varım Yusuf. Ciao.
Eğir'le Kenan'ın ortak işlerinden biridir. 3-5 senede bir olur o kadar. Hı? Azat ne dersin?
Silah alımı. Dışarıdan biri geliyor, resmen var olmayan biri. Bir paket sunuyor. Ciddi bir silah paketi.
Burada bir aracı o paketi onlar adına alır.
O Eğir oluyor. İşin o tarafını 10 senedir o hallediyor. Resmi bir şirketi var silah satmak için. Artık onun paketi oluyor. Asıl kaynak arkadaki hayalet satıcı.
Ama o kadar yetmez. O kadarı yetmez. Birinin ihaleyi, alımı kontrol etmesi gerek. Ha? Birinin her şeyin doğru gideceğine güvence vermesi gerek.
O da tabii ki.
Kenan.
Hayalet amca hep bildiği insanlarla iş yapmak ister. Ama ara sıra da havayı koklar. Kim eski, kim yeni.
Biz mi gireceğiz devreye?
Biz giremeyiz Ali, biz giremeyiz. Ama girmek isteyen arkadaşlara destek olabiliriz. Var öyle birisi ama tecrübesiz.
Ama sen tecrübelisin. Çünkü yaptın daha önce böyle işler.
Ben öyle diyemem. Yani var bir kulak dolgunluğum derim, o kadar.
Bugün olmaz dayı.
Yeğen, Yusuf Eğir sana savaş açtı.
Bekleyecek.
Beklemez. Bu iş olmasaydı eğer hiç beklemezdi. Biz şimdi onun kolunu kıracağız.
Şimdi olmaz dayı. Şimdi başka bir iş yapmam gerek.
Ali, Azat çıkın siz. Çıkın. Eski savaşlar bitti yeğen. Bu yeni bir savaş.
Akıl kullanacağız. Eğer'in saygınlığını alacağız. Etrafında dolaşıp yanlış yapmasını bekleyeceğiz. Biliyorum dayı, biliyorum.
Bilmiyorsun yeğen. Bilmiyorsun çünkü ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Bu adam beni çalıştı. Bütün açıklarımı öğrendi. Sonra Kenan'la beraber indirdiler beni yeğen. İndirdiler. Ben bu savaşı tek başına nasıl kazanacağımı bilmiyorum. Bu benim bile kazanamadığım bir savaş çünkü. İmkansıza girdik yeğen. İmkansıza. Ancak sen ve ben tek yumruk olursak kazanabiliriz. Sen ve ben. Sana yeni bir zırh aldım yeğen. Bundan sonrasına uygun. Bir dene ha. Sonra da hana gel. Ali, Azat, hadi gidiyoruz hadi.
Bade günaydın. Bir kahve rica edebilir miyim?
Bak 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 bak. Benden isterken günaydın falan yok. Buna gelince ricalar falan.
İyi tarafından bak Şebnem. Ya hala hayattasın.
Şşş, kahveci güzeli.
Şebnem.
Söyle patron.
Gel de bir konuşalım seninle.
Gel. Bana değil Şebnem'e.
2 dakika konuşabilir miyiz?
Sonra. Kahveni iç. Kamil'den sonra mı?
Evet.
Bana kızdığın için mi?
Zorladılar beni.
Bana kızdığın için mi?
Evet.
Seni bulup çıkardıktan sonra her şey harika olacak sanmıştım. Bir daha sana hiçbir şey olmayacak sanmıştın değil mi?
Sen her şeyin doğrusunu biliyordun. Hiç yanlış yapmıyordun. Mükemmeldin.
Ama sonra her şey çökmeye başladı. Yenilmez değildim. Mükemmel değildim.
Kamil'in cenazesine bile gelmedin. Oraya kadar geldim, mezarlığına gelmedin. Orada dedim ki kendi kendime...
Ya yanlış taraftaysan Şebnem?
İsteyerek yapmışım gibi konuşuyorsun Ezel. İsteyerek yapmadım ki.
Bence isteyerek yaptın.
Nasıl yani?
Elini ver bana. Ali hikayeni anlattı. Ama bence o hikayede bir eksik var.
Yok.
Bence Temmuz kandırdı seni. Eve götürdü, uyuşturucuyu verdi. Ama sonra uyandığında bence kendi isteğinle döndün oraya. O hikayenin ortası değil. Sadece başıyla sonu doğru.
Bana inanmıyor musun Ezel?
Serdar'ın adresi doğru çıktı. Tuzak değilmiş.
Değildi tabii.
Yine de sana güvenmiyorum. Tevfik'i sevdiğine inanıyorum ama. Ona bir şey olmasın istiyorsun. İnanıyorum. O yüzden yaptığın her şeyin vebali Tevfik'in omzunda.
Ezel.
En küçük bir yanlışını Tevfik öder.
Şebnem'le konuştuk. Bizle kalmaya devam edecek.
Ha iyi. Tamam.
Ama bu ikili ajan işi bitti. Öbür tarafa yaklaşmayacak bile.
Yok yaklaşmasın zaten.
Şu uyuşturucu mevzusunu da bitireceğiz. Ya bir yere yatacak ya da senle.
Benle. Benle.
Bu şansını iyi kullan Şebnem. Hadi. Sen dur. Kendine bir kahve söyle.